Mahkeme kararıyla CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin ve heyeti görevlerine başlamak üzere bugün CHP İstanbul İl Başkanlığı'na gidecek. Şimdi arkadaşımız Emrah Çakmak o noktada. Emrah, nedir son gelişmeler ve CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda bugün ne olacak? Bina ve çevresinde son durum ne? Söz sende.
Kaan Temeltaş dün akşam tansiyonun yükselmesinin ardından İstanbul Valiliği ve hem de İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tarafından burada yaşanan gerilim üzerine bir açıklama gelmişti. Mahkeme kararı tarafından atanan geçici kurul üyelerinin bu adrese gelecek olması ve sonrasında CHP İl Başkanlığı tarafından CHP parti üyelerine yapılan çağrıyla birlikte buraya gelmeye başlayanların sayısının artmasıyla birlikte polisle karşı karşıya geldikleri ilk andan itibaren şu dakika itibarıyla o güvenlik önlemleri biraz daha artırılmış durumda ki şu anda il başkanlığına yakın bir noktadayız ve şu anda polisin yoğun güvenlik önlemi burada bir hayli artmış durumda. Dün akşam çok sayıda CHP parti üyesi il başkanlığı önüne gelmeye başladığı dakikalarda tabii burada biraz daha tansiyon yükselmiş durumdaydı. Şimdi kameraman arkadaşım Fatih Durmuş CHP il binasını ekrana taşıyor. Bakın hemen üst katta çok sayıda kişi var. Oradaki bekleyişlerine devam ediyorlar. Hemen ön taraftaysa yine bir bariyer var. Orada binaya girişi kapatmış durumdalar ki önünde de CHP'li milletvekilleri yer alıyordu. Şu dakika itibarıyla bekleyiş devam ederken hemen hemen il başkanlığı binasının bulunduğu yere çıkan tüm güzergahlar şu anda güvenlik çemberi altına alınmış durumda. İçeriye giriş ve çıkışlara da şu an için müsaade edilmiyor. Öyle ki birçok noktada yine TOMA bekleyişini, TOMA araçları, özellikle toplumsal olaylara müdahale araçları bekleyişine devam ediyor. Bugün saatler 12'yi gösterdiğinde CHP il binasına gelecek geçici kurul üyeleri olacak. Bu anlamda CHP il başkanlığı görevini yürüteceğini ifade eden Gürsel Tekin bugün buraya geleceğini ve beraberindeki heyette buraya geleceğini söylemişti. Dün akşamdan itibaren aslında burada hareketlilik başlamıştı CHP il binası önünde. Sabahın erken saatlerine doğru da o güvenlik önlemleri artırılarak oluşabilecek olumsuzluklara karşı da bir anlamda tedbir alınmış durumda. Şimdi parti binasını gösteriyoruz. Yukarıdan özellikle çatıdan bekleyişi de şimdi biraz daha yaklaşacak kameraman arkadaşım Fatih Durmuş. Orada hem üst kattan hem de alt kattan bekleyişlerine devam ediyorlar.
Aslında geçici kurul üyeleri atanan, yani 45. Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından verilen bir ara kararla birlikte burada CHP il yönetimi, il başkanı ve disiplin kurulu üyeleri görevinden alınmıştı. Onların yerine bir kurul tarafından atama gerçekleştirilmişti. Bu anlamda mahkeme kararının sorgulanması söz konusu olamaz açıklaması da İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. Ali Yerlikaya şunu söyledi. İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 02.09.2025 tarihli ara kararıyla CHP İstanbul İl Başkanı ve kurul üyeleri görevden tedbiren uzaklaştırılmış, yerine geçici kurul atanmıştır. Mahkeme kararlarını yok saymak, halkı sokağa dökmeye çalışmak açıkça hukuka meydan okumaktır dedi. Hiç kimse kanunların üstünde değildir. Devlet hukuka aykırı her girişime karşı kararlılıkla gereğini yapacaktır. Sokak çağrıları yaparak kamu düzeninin ve milletimizin huzurunun bozulmasına, sokakların provoke edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz açıklaması vardı. Dün Ankara'da CHP Genel Başkanı Özgür Özel tüm parti üyelerini İstanbul İl Başkanlığı binası önüne çağırdı. O çağrıdan sonra geceden sabaha tansiyon gide gide arttı ki sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bizler de buradaki nöbetimize başladık. Şu dakika itibarıyla hem özellikle burayı bilenleri biraz daha iyi tarif etmek açısından hemen Galatasaray Stadyumu'nun giriş noktasında bir güvenlik önlemi söz konusu. Oradan geçişlere izin verilmiyor. Alt taraftan, yani Kağıthane'den buraya çıkışlarda da birçok noktada güvenlik önlemi alınmış durumda. Bunun nedeni de aslında şunu da hatırlatalım, özellikle toplantı ve gösteri yürüyüş yasağı da bu anlamda İstanbul Valiliği tarafından duyurulmuştu. Oluşabilecek olumsuzluklara karşı tedbirler devam ediyor. Saatler 12 ile 12.30'u gösterdiğinde CHP İl Başkanlığı binasına Gürsel Tekin ve beraberindeki heyetin geleceğini biliyoruz. Kendisi böyle bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamayı duyurduktan sonra da açıkçası CHP'nin içerisinde hem Gürsel Tekin'e karşı hem de o kurul üyelerine karşı bir takım açıklamalar geldi ve şu anda mevcutta görevden alınan yönetim üyelerinin de il başkanlığı binasında oldukları, karşı karşıya gelinebilecek bir durum olacak mı? Aslında mahkeme kararıyla birlikte yeni bir adımın atılmasıyla bu anlamda Gürsel Tekin ve beraberindeki heyetin il başkanlığına girişinde ne olacak?
Nasıl bir karşılama, nasıl bir karşılaşma gerçekleşecek? Açıkçası bizler de onu yakından görüntülemeye çalışacağız. Ama şu dakika itibarıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün geniş güvenlik önlemi var. Oraya giden her güzergahta şu anda güvenlik güçleri bekleyişine devam ediyor. Bizler de daha yakın bir mesafeden orayı görüntülemek istiyoruz ki Sinan Ağaca, diğer özellikle CNN Türk ekibinden arkadaşımız, o da farklı bir noktadan göstermeye çalışacak. Tabii bir yandan il binasına yaklaşmak isteyen tabii gazeteciler de, oradan görüntü almak isteyen gazeteciler de var. Farklı güzergahları şu anda deniyoruz. Çünkü çok yakından bir görüntü alıp o anı ekrana taşımak için Sinan Ağaca da farklı bir güzergahtan yayın verecek ama biz şu anda yakın bir noktadayız. Parti binasının hemen çatı kısmındaki bekleyişi, endişeli bekleyişi de kamera kadrajımıza onu yansıtıyoruz. Bunu da aktarmış olalım. Günler öncesinden alınan bir karar sonrasında bakın şimdi muhtemelen üst kata çıkan, biraz daha yaklaşacağım ve kadrajda görmeye çalışacağım. Fatih, biraz daha zoom yapar mısın? Kim olduğunu göreceğim ama muhtemelen yine şu anda mevcutta görevden alınan veya da parti teşkilatı üyelerinin olduğunu görüyoruz. Milletvekilleri burada akşamdan sabaha bekleyişlerine devam ediyorlar. Bazı anlarda dün akşam saatlerinde burada çevrede güvenlik önlemlerinin alınmasıyla birlikte içeriye girmeye çalışan, parti binasının önüne gitmeye çalışan CHP üyeleri vardı. Onlar da aşağıdaki bekleyişine devam ediyor. Kapının önünde bir bariyer var, kapatılmış yani kendileri tarafından. Hemen ön tarafındaysa yine polis tarafından geniş güvenlik önlemi alınmış durumda. Yukarıda bayağı bir kalabalık olmaya başladı. Neye bakıyorlar, neye dikkat kesildiler? Açıkçası onu da biraz daha yaklaşıp göreceğiz. Öyle ki sayıları 3 ya da 4'tü, çok daha fazla olmaya başladı. Bu anlamda CHP'nin il başkanlığı binasının önündeki bekleyiş devam ediyor. Bizler de haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Bir yandan İstanbul'da sabahın erken saatlerinde yağışlı bir hava vardı. Trafikte şu dakika itibarıyla artmaya devam ediyor ki hemen trafiğin olduğu yerde de polis güvenlik önlemlerini almış durumda. Fatih, hemen sağ tarafta bakın o stadın olduğu yerden gelişler, yan yol diye Bilinen güzergahta kapanmış durumda. Buraya girişlere şu dakika itibarıyla izin verilmiyor. Bizlerde bir üst geçit var ve bu üst geçitten hemen karşı tarafa geçilebiliyor ama şu dakika itibarıyla oraya geçişlere de izin verilmiyor. Şöyle bir çıkalım, polisin nerede olduğunu, ne yaptığını ekrana taşıyalım. Bakın işte buradaki bekleyişleri, çok sayıda polis ekibi geldi, gitti buraya. Özellikle dün akşam saatlerinde tansiyonun biraz daha artmasıyla birlikte daha fazla olumsuz bir durum yaşanmaması açısından İl Başkanlığı binası burası ve şu dakika itibarıyla da bekleyiş devam ediyor. Saat 12-12.30 arasında muhtemelen Gürsel Tekin'in işte arkamızda bulunan bu binaya geleceği şu an için elimizdeki en net bilgiler arasında. Bekleyişimiz devam ediyor. Tabii bizler de o noktaya yaklaştıkça aslında orada ne olduğunu da ekrana taşımayı sürdüreceğiz.